Bir ben bir küçük cezveyim, köşe bucak gezmeyin belgeseline daha beraberiz. Bu hafta konu biziz. Yani Wendy's Beyaz Show nasıl hazırlanıyor? Belgeselimiz başlıyor. İşte her televizyon programı öncesinde televizyon makyajım burada yapılıyor. Yapalım. Takalım perumuzu da artık yavaş yavaş. Iy. Geçen programdan sonra perukla uyumuşum da. Şunu bir düzeltelim, bir fön çekelim. Çok sağ olun, düzeltelim. Tamam mı çocuklar? Tamam. Hadi ellerinize sağlık. Evet, makyajım yaklaşık 4 saat sürüyor. Zor ama olsun. Ben güzel oldu arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Biraz ışık, biraz makyaj ve ta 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 tam. İşte beyaz karşınızda. Peki konuklar hakkında nasıl bilgi elde ediyoruz? Birçok işi olduğu gibi bu işi de tabii ki ben üstleniyorum. Bakın Ofaman Nalan'ın konuk olduğu programda babasından nasıl bilgi elde etmiştik? Şimdi hep beraber onu izleyelim. Ofaman Nalan'ın babası sen değil misin?
Hayır, konuşmayacağım.
Her şeyi bilmiyor musun sen? Ha, son albümü ne zaman çıktı? Var onu söyle.
Başını duman almış,
Evet, o hafta bilgiyi alamamıştık. Aslında genelde çok tutan bir taktiktir ama zaten o hafta öyle zannediyorum biz Ofaman Nalan'a söyledik değil mi bilgi alamadığımızda? Evet, söyledik.
Hayır, kırıldı, sana kırıldı
Güzelim, ben açık konuşayım. Açık konuşayım, fazla bir şey bulamadık senin hakkında.
Biliyorum.
Söyleriz de yani. Ve sıra geldiği hayvanlar bölümümüze. Biliyoruz ki merak ediyorsunuz bu bölümü kim yazıyor, kim oynuyor, kim seslendiriyor. Artık biz de bunu açıklamanın zamanı geldiğine inanıyoruz ve işte açıklıyoruz. O hafta hangi hayvanın rolü varsa geliyor, kendisi yazıyor rolünü. Burada geliyor, oynuyor, geliyor burada da gördüğünüz gibi kendi kendini seslendirme stüdyolarımızda seslendiriyor. Bu hafta da bir köpekle bir tavuğun rolü var. Stüdyomuzda onlar var. Hoş geldiniz.
Bu memur maaşları ne olacak?
Bilmiyorum ben.
İşte burası da yayınımızın can damarı diye adlandırdığımız reji odamız. İşte Wendy's Beyaz Show buradan yönetiliyor. Hep beraber izliyoruz.
Ersin bana 3. Hadi Ersin yürü, beyaza yakın falan, yakın berber. Oğlum beyaz nerede lan?
<laughs> Buradayım. Buradayım.
VTR hazırlan.
Belgesel çekiyoruz.
Başlarım belgeseline. Yürü lan,
Belgesel çekiyoruz. Her hafta eğlenceli konukların gelmesi için inanın çok uğraşıyoruz. Ama bazen ne yazık ki gerçekten de kötü konukların geldiği de oluyor.
Özellikle KDV iadesi konusunda bir takım bilgiler vermek istiyorum ben size. Her yılın Ocak ayında verilen vergi iadelerine karşılık KDV alan vergi mükellefleri bunun karşılığında Aldıkları maaşın 30'da birini her yılın Ocak ayında verilen vergi iadelerine karşılık KDV alan vergi mükellefleri bunun karşılığında
Kurtulmak lazım. Bu konuğumuzdan kurtulmamız lazım. İşte burası da her talk show'da olması gereken şehir dekoru. Tabii biz bu dekoru hazırlamak için birçok evle anlaştık, köprüyle anlaştık, camiyle anlaştık. Gördüğünüz gibi burada binlerce ev var. Bunların hepsini ayrı ayrı anlaştık. Ama bak, bak hala yakmamış. Saat kaç? Ne kadar var programa? Başlıyoruz abicim ama adam hala yakmamış Mehmet abiyle. Bu kaçıncıyı yapıyor bunu ya? Olacak iş değil. Alo. Ha Mehmet abi. Yakmamışsın abicim ışığı. He. Yakmamışsın abi, ne kadar para veriyoruz bunlara ya. Aç abicim ışığı. Hadi gözünü seveyim. Bakacağım şimdi biraz sonra. Hadi abicim ha. Olmaz ki canım. Ha. Ha abi tamam gördüm. Tamam abi yandı. Eyvallah sağ olasın. Teşekkürler. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Biraz arkadan izleyeceksiniz ama kusura bakmayın. Hadi hoşça kal abicim sağ olasın. Devam ediyoruz. Peki reytingler nasıl ölçülüyor? İşte her programın sonunda gece uluslararası bir jüri reytinglerin ölçümünü ve puanlamayı yapar. İşte reyting ölçümünü şimdi hep beraber izliyoruz.
Gerçek televole 6.5, 6.6, 5.3. Taklit televole 3.5, 3.2, 4.1. Wendy's Beyaz Show 7.7.1, 8.4.
Şimdi de sizi programımızın sevilen bölümlerinden bir tanesi olan Ben Bir Küçük Cezveyim, Köşe Bucak Gezmeyim belgeselimizin setine götürüyoruz. Allah Allah, bu oda biraz karanlık, bir açalım bakalım ışığı. Ne oluyor burada ya acaba?
Ne yaptın lan Van Gölü canavarı?
Ya abi ne yapayım ya? Allah'ını seversen belgesel çekiyoruz ya, ne olacak ya? Hayret bir şey ya. Evet. Gördüğünüz gibi tehlikeli sahnelerde ben de dublör kullanıyorum. Evet sevgili Varol, nasıl, acıdı mı kulağın?
Biraz acıdı abi.
Değil mi? Evet, Varol benim dublörüm. Sizler de öyle zannediyorum. Belgeselimizde izliyorsunuzdur. Varol, bugün bir de benim iki tane kız arkadaş vardı. Ben onlara bir söz vermiştim. Yani şey yapamadım. Buluşamıyorum. Şimdi bir tanesiyle gidemeyeceğim.
Tamam abi, sen hiç merak etme ya.
Bir mümkünse böyle bir tanesiyle bir buluşursan çok sevinirim valla.
Hallederiz abi ya. Her zamanki gibi şey yaparız ya.
Sağ ol güzelim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sonra şey yaparız.
Valla sağ ol. İşte bir belgeselimizin daha sonuna geldik. Bu haftada her hafta olduğu gibi bir maniyle programımızı kapatıyoruz. Bir talk show hazırlıyoruz ki pek yaman. Reytinglerde birinciyiz her zaman. Beyaz oğlan der ki kulunçlarım tutuldu. Masaj yapsa bana Şakir Öner Gülhan. <laughs> Hoşça kalın.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.